Bu dersimizde araçlarda hidrolik pnömatik sistemler dersinin konularından olan pnömatik silindirleri işleyeceğiz. Bu şekillerde farklı tipte pnömatik silindirler ve kesit resimleri görülmektedir. Pnömatik silindirler sistemden gelen basınçlı hava ile doğrusal olarak ileri geri hareket üretirler. Basıncın etkisiyle gerçekleşen bu doğrusal hareket bir kuvvet doğurur ve iş elde edilmesini sağlar. Pnömatik sistemlerdeki silindirler, hidrolik sistemlerdeki silindirlerin gördükleri görevlerin aynısını yaparlar. Pnömatik silindirlerin hidrolik silindirlerden başlıca farkı dönüş hatlarının olmamasıdır. Bu şeklimizde de pnömatik silindirlerin çeşitleri ve simgeleri gösterilmiştir. Pnömatik sistemlerdeki silindirlerde sürtünen yüzeyler hava ile çalıştıklarından sızdırmazlık toleranslarının çok daha hassas yapılmaları gerekmektedir. Silindirlerin büyük olanları dökme çelik veya dökme demirden, küçük gövdeli olanlar ise düzgün çekilmiş alüminyum borulardan yapılırlar. Düzenli bir yağlama pnömatik silindirin daha uzun bir hizmet ömrüne sahip olmasını sağlar. Silindir iki tarafı kapatılmış borunun içinde piston yerleştirilmiş ve pistona bağlanmış bir piston kolundan ibarettir. Buradaki şekilde de kesit alınmış bir silindir gözükmektedir. Bunun kısımlarını şimdi inceleyelim. 1 numara yastıklama keçesi, 2 numara piston, 3 numara yastıklama muylusu, 4 numara silindir borusu, 5 numara yataklama elemanı, 6 numara toz keçesi, 7 numara ön kapak, 8 numara ön giriş deliği, 9 numara algılayıcı yani sensör, 10 numara piston kolu, 11 numara yataklama halkası, 12 numara piston keçesi ve 13 numarada arka kapaktan oluşmaktadır. Genel uygulamalar için üretilen silindirler 10 barlık çalışma basınçlarına kadar dayanabilirler. Daha yüksek basınçlar için özel üretilmiş pnömatik silindirler de kullanılmaktadır. Bir silindirin çalışabilmesi için iki şartın yerine gelmesi gerekmektedir. Bunlardan birincisi pistonu ileri ya da geri iten bir kuvvettir. İkincisi de hava tahliyesidir. Bu iki şarttan birisi gerçekleşmezse silindir hareket etmez. Silindire giren ya da silindirden çıkıp egzoza kadar giden hatta kısıtlama varsa, yani akışkan debisi düşükse silindir hızının azaldığı görülmektedir. Akışkan debisi niçin düşer arkadaşlar? Akışkan debisi hortumlarda ezilme, tıkanma ve benzeri nedenlerden dolayı düşmektedir.
Evet arkadaşlar, şimdi de silindir çeşitlerini tek tek inceleyelim. Buradaki şeklimizde tek etkili silindir ve sembolle gösterilişi verilmiştir. Tek etkili silindirler basınçlı havanın basıncını bir yönde doğrusal harekete dönüştüren silindirlerdir. Bu nedenle de sadece bir yönde iş yapmaktadırlar. Piston kolunun geri hareketi şekilde de görüldüğü gibi bir geri getirme yayı veya dış kuvvet aracılığı ile gerçekleştirilmektedir. Geri getirme yayının uygulayacağı kuvvet yüksüz durumdaki pistonun yeterli hızla geri dönebileceği şekilde seçilir. Tek etkili silindirlerde kurs boyu, yani hareket etme aralığı, biz buna stroke da diyoruz, geri getirme yayının boyuyla sınırlıdır. Gerçek boyu çift etkili silindirlerden uzundur. Tek etkili silindirler kısa aralıkta iş yapan işlerde kullanılırlar. Nedir bu işler? İş parçalarının bağlanması, iş parçalarının yönlendirilmesi, iş parçalarının baskı altına alınması, işlenmiş iş parçalarının yerinden alınmasında, kesme işlemlerinde kullanılırlar. Yani kısacası tutma, itme, sürme, kesme ve pres işlemlerinde kullanılmaktadırlar. Bu şeklimizde de çift etkili silindiri ve sembolünü görmekteyiz. Çift etkili silindirler yapı olarak tek etkili silindirlere benzerler. Farklı olarak geri getirme yayı bunlarda yoktur. Bağlantı yerleri duruma göre hava girişi veya çıkışı için kullanılır. Her iki yönde hareket ve kuvvet elde edilmektedir bu silindirlerde. Değişik ölçülerde ve tiplerde yapılmalarına rağmen piyasada ve pnömatik sistemlerde en çok kullanılan çift etkili silindirlerdir. Bu şeklimizde de tandem silindir ve sembolü görülmektedir. Tandem silindirler birbirine bağlanmış iki çift etkili silindir biçimindedir. Boyutları küçük, kısa hareket aralığında ve küçük hacimlerde büyük kuvvet elde edilmesi gereken yerlerde kullanılırlar. Bazı durumlarda piston çapını arttırmadan daha büyük itme ve çekme kuvvetlerine ihtiyaç duyulabilmektedir. Bu durumlarda tandem silindirler kullanılır. Aynı anda iki silindir veya iki piston birleştirildiği için olması gerekenden iki kat daha fazla kuvvet oluşumu sağlarlar. Bu şeklimizde de teleskopik silindir ve sembolü görülmektedir. Teleskopik silindirler pnömatik sistemlerde silindir boyunun kısa, piston kursunun uzun olması gereken yerlerde kullanılırlar. Radyo ve araç antenleri gibi iç içe uzayarak çalışırlar. Tek ve çift etkili olarak yapılabilirler. Uzay dürbünlerinin, gemi dümenlerinin uzaklaştırılıp yaklaştırılması, bayrak direği olarak ve benzeri yerlerde kullanılabilmelerine rağmen pnömatik sistemlerde pek rastlanmazlar.
Bu şeklimizde de döner silindir ve sembolünü görmekteyiz. Döner silindirin kısımlarını şöyle bir inceleyelim. 1 numarayla gösterilen yer gövde, 2 numara silindir kapağı, 3 numara yastıklama vidası, 4 numara yastıklama muylusu, 5 numara piston, 6 numara piston keçesi, 7 numara piston kolu, 8 numara pom destek, 9 numara düz dişli çark, 10 numara rulmanlı yatak, 11 numara flanş, 12 numara çektirme vidası, 13 numara dönüş açısı ayarı ve 14 numara bağlantı deliklerinden oluşmaktadır. Döner silindirler doğrusal hareketlerin açısal harekete dönüştürülmesi için geliştirilmiş silindirlerdir. Çift etkili bir döner silindirin piston koluna kramiyer bir düz dişli açılmıştır. Piston kolunun doğrusal hareketinde kramiyer dişliye bağlı silindirik düz dişli çarkın dönmesiyle 45, 90 derece, 180 derece ve 360 derece gibi istenilen açılarda döner hareketler üretilmektedir. Örneğin ambalaj işlemlerinde, profil bükme işlemlerinde ve benzeri yerlerde bu silindirler başarıyla uygulanırlar. Buradaki şeklimizde de çift kollu bir silindir görülmektedir. Adından da anlaşılacağı üzere iki yönde iş yapan ve iki tarafında da mil bulunan silindirlerdir. Yapılacak olan iş hem ileri geri harekette hem de ikinci mil tarafından aynı kuvvetlerle yapılmaktadır. Bir de özel silindirler vardır. Pnömatik sistemlerde standart silindirlerin dışında özel işlemler için geliştirilmiş silindirlerdir bunlar. Bunlar perçinleme, zımbalama, asfalt kazı işlemlerinde kullanılırlar. Nedir bunlar? Darbeli silindirler ve çok amaçlı silindirlerdir. Çok amaçlı silindirlerde piston sayısı fazla olabilir ve birden fazla işlem yaptırmak için de kullanılabilirler. Evet arkadaşlar, şimdi de silindir elemanlarını anlatalım. Bir pnömatik silindir, silindir gömleği, piston, piston kolu, sızdırmazlık elemanları, ön kapak ve arka kapaktan oluşmaktadır. Şimdi de silindir elemanlarını tek tek açıklayalım. İlk olarak silindir gömleğini anlatalım. Buradaki şeklimizde çift etkili, tek yönlü, yastıklamalı pnömatik bir silindire ait kesit resim ve üzerinde de elemanları gösterilmiştir. Silindir gömleği yüksek basınç altında çalışan sistemlerde dikişsiz çelik borulardan yapılmışlardır. İç yüzeyleri taşlanmış ve honlanmıştır. Pirinç malzemeden hafiflik istenen durumlarda da basınca göre alüminyum ve plastikten yapılan silindir gömlekleri de vardır.
Çekilmiş boruların iç yüzeyleri taşlanarak honlama işlemine tabi tutulursa silindir gömleği olarak kullanılabilirler. Silindir gömlekleri hangi gereçten yapılırsa yapılsın iç yüzeyleri iyi işlenmiş ve honlanmış olmalıdır. İyi verim alabilmek için silindir gömleği ve piston arasındaki sürtünme en aza indirilmelidir. Aksi halde sızıntı ve kaçaklardan dolayı verim düşmektedir. Gömlek kapakları da aynı malzemelerden yapılmışlardır. Gömlek kapakları kendinden vidalı cıvatalı, kaynaklı ve son zamanlarda da perçinle birleştirilmektedir. Piston. Piston silindir gömleği içinde sızdırmazlık elemanı ile beraber çalışan piston koluna bağlanmış bir elemandır. Genellikle basınca ve paslanmaya dayanıklı hafif metal, çelik alaşım malzemelerden yapılırlar. Piston üzerinde sızdırmazlığı sağlamak için keçe veya lastik contalar kullanılır. Piston kolu. Piston kolları çalışırken yüksek kuvvetlere maruz kalmaktadırlar. Bu sebeple çalışırken burkulma meydana gelmemesi için üzerine gelecek kuvvetlere karşı dayanıklı malzemelerden yapılmaları gerekmektedir. Piston kolları da pistonun yapım malzemelerinden yapılırlar. Paslanmaya karşı dayanıklı olmalıdırlar. Piston kollarının sızdırmaması için kapak içerisine çok hassas şekilde yataklandırılırlar. Sızdırmazlık elemanları. Pnömatik silindirlerde sızdırmazlık elemanları genellikle sentetik malzemeden yapılırlar. Bunlar sert lastik, kauçuk, perbunan, plastik, viton, teflon gibi malzemeler olabilmektedir. Sızdırmazlık elemanları bazı özelliklere sahip olmalıdırlar. Şimdi bu özellikleri açıklayalım. 1 numara, sürtünme katsayıları düşük olmalıdır. 2. Kuvvet karşısında özelliklerini korumalıdırlar. 3. Isıya karşı dayanıklı olmalıdırlar. 4. Kolay sökülüp takılabilmeleri gerekmektedir. 5. Yağ filmi oluşturacak özelliğe sahip olmalıdırlar. Piston üzerine takılan sızdırmazlık elemanlarının aşınması durumunda yağ ve hava kaçakları artmaya başlar ve verim düşer. Bu da güç kaybına sebep olmaktadır. Aşınan, yıpranan sızdırmazlık elemanları yenisi ile değiştirilmelidir. Silindirlerde yastıklama. Pistonun kurs sonuna yaklaşırken hızının yavaşlaması için yastıklama işlemi yapılır. Büyük kuvvetleri ve yükleri hareket ettirirken kurs sonlarına pistonun hızla çarpmaması, sarsıntılı ve titreşim meydana getirmemesi için yastıklama işlemi önem kazanmaktadır. Bu sebeple gerekli sistemlerde yastıklı silindirler kullanılmaktadır.
Bu silindirlerde piston kurs sonlarına yaklaşırken sürüklenen ve atmosfere açılan havanın önü kısıldığı, geçiş kesiti daraltıldığı için silindiri hızla terk edemeyen hava pistonla silindir arasında sıkışır ve yastıklık yapar. Bu olaya yastıklama olayı denilmektedir. Şekilde tek yönlü yastıklamalı silindirde görüldüğü gibi yastıklama miktarı bir ayar vidası ile havanın geçtiği kesit değiştirilerek ayarlanmaktadır. Bu silindirlerde piston ileriye doğru önce hızla ilerler, kursun sonuna yaklaşırken yavaşlar. Yastıklı silindirler tek veya çift taraftan yastıklı olarak yapılırlar. Yastıklama sabit veya ayarlanabilir şekilde olabilir. Ayar vidası varsa ayarlı, yoksa sabit yastıklı olmaktadır. Silindirlerde kuvvet iletiminin hesaplanması. Pnömatik sistemde silindire gönderilen basınçlı hava ile doğrusal olarak ileri geri hareket üretilmektedir. Bunun sonucu olarak da bir kuvvet ortaya çıkmaktadır. Bu itme kuvveti piston çapı, havanın basıncı ve silindirin içinde meydana gelen sürtünme kuvvetinin bir fonksiyonu olarak ortaya çıkar. İtme kuvvetinin daha büyük olması istendiğinde çalışma basıncının yükseltilmesi ve piston çapının da büyük tutulması gerekmektedir. İtme kuvveti pnömatikte en fazla 30.000 Newton civarında olmaktadır. Pratikte sürtünme kayıpları Fs, silindir verimi de N olarak ifade etmektedir. Bu hesaplamalarda silindir verimleri baz alınmaktadır. İtme kuvveti şeklin yanında görülen formülle hesaplanmaktadır. Şekilde bakarsak buradaki F bir kuvvettir. A piston alanı, P de basıncı ifade etmektedir. Buradaki itme kuvveti Newton, P basıncı Pascal, alan yani piston yüzey alanı metrekare ve silindir verimi de yüzde olarak bulunmaktadır. Bu şeklimizde çift etkili silindirde farklı F1 ve F2 kuvvetleri görülmektedir. Çift etkili silindirlerde piston yüzeylerinin her iki tarafında da kuvvet üretilmektedir. Her iki yöndeki itme kuvvetleri farklılık gösterir. Piston yüzeyine monte edilmiş piston kolu alan küçülmesi yaratacağından itme kuvvetinde azalma yaşanmaktadır. Pistonun A1 ve A2 yüzeylerindeki kuvvetlerinin hesaplanması yüzey alanlarının değişmesinden dolayı farklılık göstermektedir. F1 itme kuvvetini bulabileceğimiz zaman P çarpı A1 yüzeyinin alanı çarpı silindir verimi formülüyle bulunmaktadır.
Buradaki A1 yüzeyinin alanı pi çarpı büyük D kare bölü 4 formülüyle hesaplanır. F2 itme kuvvetini bulacağımız zaman da formülümüz P çarpı A2 yüzey alanı çarpı silindir verimi formülüdür. Buradaki A2 yüzey alanını, yani A2 piston yüzey alanını bulacağımız zaman formülümüz pi çarpı parantez içinde büyük D kare eksi küçük d kare bölü 4 formülüyle bulunmaktadır. Buradaki büyük D büyük piston çapını verirken küçük d de piston kolunun bize çapını vermektedir. Evet arkadaşlar, konumuzu birkaç tane problem çözerek pekiştirelim. İlk problemimiz şöyledir. Şekilde görülen sistemde saç bükme işleminde pnömatik silindir kullanılmaktadır. Havanın basıncı 6 bar, piston çapı 150 mm ve silindir verimi de %90 olarak kabul edilmiştir. İtme kuvveti değerini hesaplayınız. Bu tür problemleri çözerken ilk olarak verilenleri yazmalıyız. Verilenler P eşittir 6 bardır. Biz bunu Pascal'a çevirmemiz gerekiyor, Newton bulabilmemiz için sonucu. 1 bar 100.000 Pascal olduğuna göre bunu 100.000 ile çarpacağız. 6 çarpı 100.000 ne yapar? 600.000 Pascal yapmaktadır. Daha sonra piston çapı D 150 mm vermiş. Bunu da metreye çeviriyoruz. Bu da 3 virgül kaydırırsak geriye doğru 0,15 metre yapmaktadır. Verim de 0,90'dır. Buradan bu değerleri kullanırsak F kuvvetimiz Newton olarak bulunacaktır. Daha sonra alanı buluyoruz. Alanımız pi çarpı d kare bölü 4'tür. Bu alan pistonun alanıdır arkadaşlar. Yüzey alanı. Burada pi'miz 3,14 çarpı 0,15'in karesi bölü 4'ten alanımız 0,0176 metrekare bulunmaktadır. Daha sonra F formülümüz neydi? P çarpı A çarpı verimdi. P'miz 600.000 çarpı 0,0176 alanımız çarpı verimimiz de 0,90. Buradan F kuvvetimiz 9504 Newton bulunmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken husus şudur. Eğer hesaplamalarda basıncı bar olarak alacaksam alanı da santimetre kare olarak almam gerekmektedir. Bunun sonucunda da kuvvet birimimiz kilogram kuvvet olarak çıkacaktır. 1 kilogram kuvvet de 10 Newton'a eşittir. Sonuçta bunu Newton'a dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü kuvvet birimimiz SI'da Newton'dur.
Şimdi de ikinci problemimizi çözelim. Şekilde görülen sistemde tek etkili pnömatik silindirden yararlanarak iş parçası sıkılmaktadır. Pnömatik silindirde piston çapı 70 cm, havanın basıncı 6 bar olarak verilmiştir. Silindir verimi %90 olarak kabul edilirse iş parçasının böyle bir mekanizma ile kaç Newton'luk bir kuvvetle sıkılacağını hesaplayınız. Burada ilk önce verilenleri yazıyoruz. P basınç eşittir 6 bar verildi. Bunu Pascal'a çeviriyoruz. 6 çarpı 100 binden 600 bin Pascal yapmaktadır. D piston çapı 70 cm verildi. Bunu da metreye çevirelim. 0,7 metre yapmaktadır. Silindir verimi de %90 verilmişti. Bunu da 0,90 şeklinde yazıyoruz. Bize ne soruyor? F1 ve F2 kuvvetlerini soruyor. İlk önce F1'i bulalım. Buradaki yüzey alanımız Pi çarpı D'nin karesi bölü 4'ten. Pi'miz 3,14. D'miz de 0,7'nin karesi bölü 4'ten. Alanımız 0,38 metrekare çıkmaktadır. Buradan F1 bulunursa P çarpı A çarpı verim formülünden P'miz 600 bindi. Alanı 0,38 bulduk. 600 bin çarpı 0,38 çarpı 0,90, o da verim. Buradan F1 205.200 Newton bulunmaktadır. Bu pnömatik pistonun itme kuvvetidir. Şimdi de iş parçasını sıkmaya yarayan F2 kuvvetini bulalım. Bunu bulmak için de moment kuralını uyguluyoruz. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu prensibinden yararlanacağız. Buna göre F1 çarpı kuvvet kolu, orada bakarsak F1'e yakın olan kuvvet kolu 1 metredir. F1 çarpı 1, F2 çarpı 0,5 olacaktır. F1'i zaten bulduk az önce. 205.200 çarpı 1, o da eşittir F2 çarpı 0,5'ten. Buradan F2'yi çekersek 410.400 Newton buluyoruz. Bu da işi sıkan kuvvettir. Üçüncü problemimiz şöyledir. Bir pnömatik devrede piston çapı 50 mm, piston kolu çapı 12 mm ve havanın basıncı da 6 bar olarak verilmiştir. Silindir verimi %90 olarak kabul edilirse her iki yöne doğru pistonun uygulayacağı kuvveti bulunuz denmektedir. Burada ilk önce verilenleri yazalım. P'miz 6 bardı. Bunu çevirelim Pascal'a. 100.000 ile çarpıyoruz. 600.000 Pascal yapıyor.
Piston çapımız büyük D 50 mm. Bu da metreye çevirelim. 0,05 metre yapmaktadır. Kol çapımız da 12 mm'ydi. Bunu da metreye çevirsek 0,015 metre yapmaktadır. Çapları verilen piston yüzey alanlarının ayrı ayrı hesaplanması gerekmektedir. İlk önce A1 yüzey alanını bulalım. A1 pi çarpı büyük D'nin karesi bölü 4'ten 3,14 çarpı 0,5'in karesi bölü 4'ten A1 alanımız 0,00196 metrekare bulunmaktadır. Daha sonra A2'yi bulalım. A2 de pi çarpı büyük D kare eksi küçük d kare bölü 4'ten yerine koyarsak 3,14 çarpı parantez içinde 0,05'in karesi eksi 0,012'nin karesi bölü 4. Bu formülden de A2 yüzey alanını bulalım. Bu da 0,00185 metrekare yapmaktadır. Farklı yüzey alanlarına göre F1 F2 itme kuvvetlerini hesaplamamız gerekiyor. Buradan F1 hesaplarsak P çarpı A1 çarpı N'den F1'imiz 1058.4 Newton bulunmaktadır. F2'yi de P çarpı A2 çarpı verim formülünden ne buluyoruz bunda? F2'yi 999 Newton bulunmaktadır. Arkadaşlar şimdi de konumuzla alakalı birkaç tane test sorusu cevaplayalım. Aşağıdaki elemanların hangisi bir pnömatik silindirin daha uzun bir hizmet ömrüne sahip olmasını sağlar? Pnömatik silindirlerin daha uzun ömürlü olması için düzenli yağlama yapmamız gerekmekteydi. Bu da B şıkkında mevcuttur. Düzenli yağlama olacak cevabımız. Pnömatik silindirlerin hidrolik silindirlerden başlıca farkı aşağıdakilerden hangisidir? Pnömatik silindirlerin hidrolik silindirlerden olan başlıca farkı dönüş hatlarının olmamasıydı. Burada da cevabımız A şıkkındadır. Genellikle aşağıdaki elemanlardan hangisi piston geri çekilme hızının kontrolünü sağlar? Biz arkadaşlar piston geri çekilme hızını nasıl kontrol ediyorduk? Çıkış havasını kontrol ederek bu işlemi yapıyorduk. Bunu da kısıtlanmış çıkış havası valfi yapıyordu. Cevabımız o zaman C şıkkıdır. Pnömatik silindirlerin sızdırmazlık elemanları ve keçeleri genellikle hangi malzemeden yapılırlar? Bu sızdırmazlık elemanları genellikle sentetik malzemelerden yapılıyordu. Burada da bu D şıkkında verilmiş. Cevap D. Aşağıdaki elemanlardan hangisini kullanmak suretiyle bir pnömatik silindir içindeki darbelerin önlenebilmesi mümkündür? Pnömatik silindirlerdeki darbeleri nasıl önlüyorduk? Yastıklama sistemini kullanarak önlüyorduk. Cevabımız C.
Aşağıdakilerden hangisi pnömatik silindirin elemanı değildir? A. Piston, B. Silindir gömleği, C. Piston kolu, D. Rotor. Burada piston, piston kolu ve silindir gömleği elemandır. Rotor değildir. Cevap D. Aşağıdakilerden hangisi silindirin itme kuvvetine doğrudan etki etmez? Burada basınç, piston çapı ve silindir verimi doğrudan etki ediyordu. Bununla ilgili problemler de çözmüştük. Buradaki yağlayıcı doğrudan etki etmez. Cevabımız C. Basınçlı havanın basıncını bir yönde doğrusal harekete dönüştüren silindir aşağıdakilerden hangisidir? Tek yönde doğrusal hareket veriyorsa bu tek etkili silindirdi. Cevabımız A. Birbirine bağlanmış iki çift etkili silindirin birleştirilmesi ile yapılan ve iki kat itme kuvveti üreten silindir tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tanım tandem silindire ait bir tanımdır. Cevabımız C'dir. Çift etkili silindirlerde itme kuvvetinin her iki yönde farklı olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bunun sebebi neydi arkadaşlar? Piston yüzey alanlarının her iki tarafta da farklı olmasıydı. Çünkü bir taraftaki yüzey alanı piston kolundan dolayı küçülmekteydi. Bu da cevabımız D olmaktadır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde araçlarda hidrolik pnömatik sistemler dersine ait olan pnömatik silindirler konusunu işledik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.